Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün matematik dersimizde açı ve açı çeşitlerini ele alacağız. Önceki derslerimizde nokta, doğru, ışın ve açı kavramlarını öğrenmiştik. Bugün ise açı ile öğrenmiş olduğumuz bilgileri biraz daha derinleştireceğiz arkadaşlar. Öncelikle açı neydi? Hatırlayacak olursak aynı noktadan çıkan iki ışının arasında oluşan açıklığa açı adını veriyorduk arkadaşlar. Çevremizdeki açı modellerine bir göz atalım. En çok çevremizde gördüğümüz açı modellerinden birisi saatlerde akrep ile yelkovanın arasında oluşan açıklık. Makasın bıçakları arasında oluşan açıklık da yine açı modeli. Parmaklarımız arasındaki açıklık, camların açıklık durumları da yine çevremizdeki açı modellerinden. Açılar neydi? Bir daha hatırlayalım. Bakın arkadaşlar, OA ışını ve OB ışını dikkat ettiyseniz OA ışını da OB ışınının da başlangıç noktaları O noktası. Ne dedik açıyı tanımlarken? Başlangıç noktası aynı olan. Evet, başlangıç noktaları aynı. O noktası. OA ışını ve OB ışını arasında oluşan açıklığa biz arkadaşlar açı diyoruz. Bu OA ışını ve OB ışınının başlangıç noktası aynı zamanda açının köşesidir. OA ışını ile OB ışını ise aynı zamanda açının kenarlarıdır ya da kollarıdır diye de söylenebilir arkadaşlar. Açı çeşitlerine gelelim. 4 türlü açı öğreneceğiz. Bir tanesi dar açı, bir tanesi dik açı, geniş açı ve doğru açı. Dik açı arkadaşlar, eğer açılar yani ışınlar birbirlerini dik bir şekilde kesiyorsa, dik bir şekilde birleşiyorlarsa arkadaşlar, o ışınların oluşturduğu açı dik açıdır. Baktığımız zaman gönye kullanarak dik açı çizebiliriz. Bakın bu ışınlar birbirlerini dik bir şekilde kesiyorlar. Başlangıç noktaları aynı ve dik kesişmişler bu ışınlar. Kare ve dikdörtgen modelleri kullanarak yine dik açı çizebiliriz. Geometri şeritlerini kullanarak yine dik açı çizebiliriz. Dik açı modellerini görüyoruz arkadaşlar. Dar açı ise kenarlarının açıklığı dik açıdan daha az olan açılardır arkadaşlar. Bu geometri şeridinde gördüğümüz gibi ya da şu teknenin şu bölümlerindeki açıklıklar arkadaşlar dar açıya örnektir. Yine gönyemizin şu kısmı arkadaşlar dar açıya örnek. Dik açıdan daha az. Açıklığı dik açıdan daha az.
Yine saat 3'ü 5 geçe konumunda akrep ile yelkovanın arasındaki açıklık da arkadaşlar dar açıya örnek. Dar açı modellerini görmekteyiz arkadaşlar. Bakın dik açıdan ölçüsü daha az olan açılardır. Geniş açı ise dar açının tam tersi arkadaşlar. Kenarlarının açıklığı dik açıdan daha çok ya da daha fazla olan açılara denir. Burada saate baktığımız zaman akrep ile yelkovan arasındaki oluşan açıklık arkadaşlar dik açıdan daha geniş. Dolayısıyla bu geniş açı. Geometri şeritleri arasındaki arkadaşlar oluşan açıklık yine dik açıdan daha fazla, daha çok. Dolayısıyla bu da geniş açı modeli. Teknenin şu alt bölümündeki açıklık arkadaşlar, şu kenarları arasında oluşan açıklık yine geniş açı modeli arkadaşlar. Burada yine saat 7 ile 12 arasında oluşan akrep ve yelkovan arasında oluşan şu açıklık da arkadaşlar geniş açı modeli. Bir de doğru açı var arkadaşlar. Kenarlarının açıklığı bir doğru oluşturan açılara denir. Bakın başlangıç noktası akrep ve yelkovanın şu başlangıç noktası kabul edecek olursak bir tanesi 12'ye doğru uzuyor yelkovan. Akrep de 6'ya doğru uzuyor. İşte bu ikisinin arasında oluşan şu açıklık aslında açıklık da değil. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Biz doğru açı diyoruz. Bu bir doğru meydana getirdiği için. Bakın şurada da yine aynı şekilde A noktası açının kenarlarının, kollarının başlangıç noktası, AB ışınının ve AC ışınının başlangıç noktası. İşte bu ışınların birleşimiyle oluşan şu açıklığa biz doğru açı adını veriyoruz arkadaşlar. Tekrar bir daha ele alacak olursak şöyle hızlıca açı çeşitleri, açıya günlük hayattan modellere örnek verecek olursak açık kapı, açık pencere, bakın kapıyla pencerelerdeki açıklıklar açı modeli, makas yine açı modeli arkadaşlar. Açı çeşitlerinden söz edecek olursak dik açı, açıklığı dik açıdan daha az olan açılara denir demiştik. Bu mesela dar açı, pardon, dik açı dik doğruların oluşturduğu açılardır. Şurada olduğu gibi dik açı. Şu arkadaşlar dar açı, açıklığı dik açıdan daha az olan açılar. Bakın şurada akreple yelkovanın arasında oluşan açıklık gibi. Geniş açıda açıklığı dik açıdan daha fazla olan açılar. Burada görüldüğü gibi.
Evet, şunlar mesela geniş açı örneği ya da şurada akrep ile yelkovan arasında oluşan açıklık geniş açı örneği. Bir de doğru açı örneği var arkadaşlar. Doğru açı da bu. Evet. Pergel ne olmuş? Pergel üzerinde dik açı, dar açı ve geniş açı gösterilmiş. Dik açı, dar açı, geniş açı ve doğru açı şeklinde. Şimdi bunlarla ilgili sorular çözüp öğrendiklerimizi biraz daha pekiştirelim arkadaşlar. Açıları ölçmek için kullandığımız aracın adı nedir? Açıları arkadaşlar iletki adı verilen araçla ölçeriz. Bu açı ölçümlerini bu yıl değil 4. sınıfta öğreneceğiz arkadaşlar. O yüzden gelecek sene bol bol iletki ile ölçümler yapacağız. Şimdiden iletkiyi tanıyalım. Aşağıdaki açılardan hangisi dar açıdır? Dar açı neydi arkadaşlar? Dik açıdan açısı daha dar olan açıydı. Gördüğünüz gibi bu B seçeneğindeki açı dik açıdır. Işınlar birbirini dik kesişmişler. Bundan daha dar olan açıklıklar dar açıydı. C seçeneğindeki açı arkadaşlar dar açıdır. Üçüncü soru. Aşağıdaki açılardan hangisi dik açıdır? Baktığımız zaman arkadaşlar C seçeneği geniş açı, B seçeneği bakın şöyle baktığımız zaman şöyle bakın dik olsa böyle olacaktı ama dikten daha dar olduğu için arkadaşlar bu dar açı. A seçeneği ise tam dik açı modeli arkadaşlar. Cevabımız o yüzden A seçeneği olacak. Dördüncü sorumuz. Doğru açı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru açı arkadaşlar adı başında doğru açı, doğru modeli oluşturan açı, o da C seçeneğinde verilmiş arkadaşlar. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi geniş açıdır? C seçeneği arkadaşlar bakın dik açı modeli. B seçeneği dar açı modeli. A seçeneği ise geniş açı. Çünkü bunu dik açı yapmak için şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Bakın dik açı olması için şöyle olsaydı belki şöyle şöyle dik açı olabilirdi ama dik açıdan daha geniş olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla bu geniş açıdır. Altıncı soru. Aşağıdaki saatlerin hangisinde akrep ve yelkovan geniş açı oluşturmaktadır? Bakalım arkadaşlar açıklıklarına. Şurada bakın dar açı oluşmuş. Şurada yine dar açı oluşmuş arkadaşlar. Dik açı oluşması için şöyle olsaydı bakın dik açı, pardon yanlış söyledim arkadaşlar. Burada geniş açı oluşmuş. Doğru cevap B seçeneği olacak. Şöyle bakalım.
Evet bakın. Şöyle oluşsaydı eğer dik açı olacaktı. Akrep yelkovan bakın o dik açıdan daha geniş bir açı oluşturmuş. Dolayısıyla B seçeneğindeki oluşan açıklık arkadaşlar geniş açıdır. C seçeneğine baktığımız zaman yine bakın dik bir açı oluşmuş. C seçeneği dik, A seçeneği dar, B seçeneği ise geniş açı oluşturmaktadır. Cevabımız B seçeneği olacak. Bilemediğiniz zaman ya da şaşırdığınız zaman arkadaşlar dik bir ışın da siz çizin başlangıç noktasından itibaren. 7. soruya bakalım. Aşağıdaki geometrik şekillerin hangisinin bütün açıları geniş açıdır? Arkadaşlar dikdörtgenin bütün açıları dar açı değil, yanlış söyledim. Dik açıdır arkadaşlar. Dikdörtgenin bütün açıları bakın dik açı. Üçgenin de arkadaşlar muhakkak en fazla bir açısı geniş açı olabilir. İki açısı geniş açı olamaz ya da üç açısı kesinlikle geniş açı olamaz. Bir üçgenin ya bütün açıları dar açıdır ya bir açısı diktir, geri kalan iki açısı dar açıdır ya bir açısı geniştir, geri kalan iki açısı dar açıdır şeklinde söylenebilir. Ama arkadaşlar bir üçgenin bütün açıları geniş açıdır. Kesinlikle böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Bu nedenle cevap A seçeneği olacak. Bakın C değil, B değil. Dikdörtgenin bütün açıları dik açıdır, geniş açı değildir. Burada verilen altıgen mi? Hayır, sekizgen. Sekizgenin bakın bütün açıları arkadaşlar dik açıdan daha geniş. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bütün açıları geniş açı cevap. O yüzden A seçeneği olacak. 8. soruyla devam ediyorum. Aşağıdaki şekillerin hangisinin bütün açıları diktir? Biraz önce söyledik. Dikdörtgen ve karenin bütün açıları nedir arkadaşlar? Dik açıdır. Bütün kenarlar birbirini dik bir şekilde keser. Dolayısıyla cevap A seçeneği olacak. Bakın C seçeneğindeki üçgene baktığımız zaman şu açı dik açı ama geri kalan şu açılar arkadaşlar ikisi de dar açı. Bakın bu beşgene baktığımız zaman şu açı geniş açı, şu açı geniş açı arkadaşlar. Çünkü şöyle dik kesişiyorsa bundan daha geniş bir açı oluşmuş. A seçeneğinde ise bütün açılar diktir arkadaşlar. Cevap A seçeneği olacak. 9. soru. Aşağıdaki şekillerin hangisinde bir dik, iki dar açı vardır? Evet, hemen üçgen. Bakın dik. Şu iki tanesi de arkadaşlar dar açı. Cevap C seçeneği olacak.
Buna baktığımız zaman arkadaşlar bu bir paralel kenar. Bu geometrik şeklin ismi paralel kenar. Şurası geniş açı. Şurası da geniş açı. Burası dar açı. Burası dar açı. Yani paralel kenarın iki tane geniş, iki tane de dar açısı vardır. Bizden ne istiyor? Bir dik, iki dar açısı olanı soruyor. Bu değil. Bunun ise arkadaşlar bakın şurası geniş açı. Şurası arkadaşlar yine geniş açı. Şunlar ise dik açı arkadaşlar. Bizden istenen, bize sorulan geometrik şekile uygun cevap arkadaşlar C seçeneği, bir dik, iki dar açısı olan C seçeneğindeki üçgendir. 10. soruya bakıyorum. Aşağıdaki geometrik şekillerin hangisinin açısı yoktur? Evet arkadaşlar, çemberin açısı yoktur. Cevap B seçeneği olacak. Açısı olmayan, açısı, köşesi, kenarı olmayan çemberdir arkadaşlar. Üçgenin, dikdörtgenin, karenin, dörtgenlerin hepsinin köşesi, kenarı, açısı vardır arkadaşlar. 11. soru. Aşağıdaki şekillerin hangisinin bütün açıları dardır? Hemen şekillere bakarak anlayabilirsiniz arkadaşlar. Baktığımız zaman şu dar açı, burası dar açı ama bir üçgenin bakın şurası arkadaşlar dik açıdan daha geniş. Bakın bu arkadaşlar bütün açıları dar açı değil. Şurası geniş açı oluyor. Buna baktığımız zaman arkadaşlar dar açı, dar açı ve dar açı. Evet, bütün açıları dar açıdır. C'ye baktığımız zaman arkadaşlar bakın zaten bir tane dik açısını bulduğumuz zaman bunun cevap olmadığı kesinlikle ortaya çıkıyor. Bakın şurası dar açı, şurası arkadaşlar geniş açı. Çünkü dik açı olması için şöyle olması lazım. Dik açıdan daha geniş bir açı oluşturuyor. Dolayısıyla bu geniş açı, şurası dar açı, iki tane de dik açısı var. Bütün açıları dar olan B seçeneği olacak. 12. soru. Aşağıdaki geometrik şekillerin hangisinin hem dar hem geniş açısı vardır arkadaşlar? Baktığımız zaman bu sekizgenin bütün açıları geniş açı arkadaşlar. Bakın bütün açıları geniş açı. Hiç dar açısı yok. Cevap bu olamaz. Buna baktığımız zaman arkadaşlar bakın şurada bir geniş açı oluşmuş. Şurada ise dar açı var. Dik açı oluşması için şöyle birleşmesi lazım. Dik açıdan daha dar. Şurada yine arkadaşlar bakın dar bir açı. Burası ise geniş açı. Yani bunun iki tane geniş, iki tane dar açısı var arkadaşlar. Aradığımız cevap B seçeneği olacak. C niye olmaz? C'nin çünkü bir tane neyi var arkadaşlar? Dik açısı var. Üçgenin dedik ki bir tane dik açısı varsa geri kalan iki açısı muhakkak dar açıdır arkadaşlar.
Ya da bir tane geniş açısı varsa geri kalan iki açısı muhakkak dar açıdır dedik. Dolayısıyla bir tane açısı dik açı olduğuna göre geri kalan iki açısı kesinlikle geniş açı olamaz. O yüzden cevap C seçeneği de olamaz. A seçeneğinin bütün açıları geniş açıydı. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneği olacak. B seçeneğinin hem dar hem geniş açısı vardır gösterdiğimiz gibi. 13. soru. Yukarıdaki geometrik şekillerin hangilerinde dik açı bulunmaktadır? Bakın dikdörtgende bulunur. Bunda da var arkadaşlar. Bakın 3 numarada da var. 4 numarada da var. Bakın açılar dik kesişiyorlarsa bunlar dik açıydı arkadaşlar. Ya da ışınlar birbirlerini, başlangıç noktaları birbirlerini dik kesiyorlarsa bunlar dik açıydı arkadaşlar. 6'yı söyleyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar. 6'nın dik olabilmesi için bu geniş açı arkadaşlar. Dik açıdan şöyle olsa belki dik açıdır diyebiliriz. Ama dik açıdan daha geniş. Zaten çemberin kesinlikle açısı, köşesi, kenarı yoktu. Dolayısıyla 1, 3, 4 ve 5 numaralı geometrik şekillerin arkadaşlar dik açısı bulunmaktadır. Cevap A seçeneği olacak. 14. sorumuz. Aşağıdaki şekillerin hangisinde açı sayısı diğerlerinden farklıdır? Karenin arkadaşlar 4 kenarı, 4 köşesi, 4 açısı vardır. Dikdörtgenin de yine 4 kenarı, 4 köşesi, 4 açısı vardır. Üçgenin ise arkadaşlar 3 kenarı, 3 köşesi, 3 açısı vardır. Dolayısıyla üçgenin açı sayısı A ve B seçeneklerindekinden farklıdır. Cevap C seçeneği olacak. 15. sorumuz ve son sorumuz. Aşağıdaki şekillerin hangisinin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir? Neyi tarif ediyor arkadaşlar? Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olan geometrik şekil dikdörtgendir arkadaşlar. Cevap C seçeneği olacak. Karenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Üçgenin ise tamam, karşılıklı kenar uzunluklarının eşit olduğu üçgenler vardır. İkizkenar üçgen, ama kesinlikle hep böyledir diye bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla cevap C seçeneği olacak. Böylelikle açılar konusunu ayrıntılı bir şekilde ele almış olduk. İnşallah yararlı olmuştur. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.